Psikosomatik ağrılar ruhsal gerginliklerin dışa vurulamayan bilinçaltı duyguların bedensel belirtilerle dışa yansımasıdır. Başlangıcı öncesinde kişide kısa süre önce yaşanmış ruhsal stres ya da yıllardır süren kronik stres ifade edilir. Mükemmelliyetçi, verici, hassas, detaycı kişilik özellikleri olanlarda daha çok görülür. Anksiyete, kaygı bozukluğu, depresyon olabilir. Bu kişiler genellikle gerilim tipi baş ağrısı, fibromiyalji, fıtık, boyun düzleşmesi, kulunç, migren, mide ağrıları, bağırsak gerginliği, huzursuz bacak sendromu gibi tanılarla doktor doktor dolaşırlar. İltihaplı romatizma yanlış tanısı aldıkları bile olur. Arka planda işlemlenmemiş duygular ve bunların beden duyumlarıyla ifade edilmesi yatar. Yani bunlar duygusal alandaki bir yangının sinyali gibidir. Tanısı ancak ruh ve beden bütünselliğini göz önünde bulunduran, empati yeteneği yüksek, bütüncül tıp bakışına sahip hekimler tarafından konabilir.